Hocam, nefsin ve nefsi emmare makamının kalbe doğru evrilmesiyle kalp mertebesi başlar. Kalp mertebesini birazcık açar mısınız? Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi kişisel tekamülü için gayret eden sizlerin mutlaka Cibril hadisini ezberlemeniz, en azından iliklerinize kadar hissettirecek kadar onu tahkik etmeniz gerekir. Uzun bir hadis, Cibril hadisi Buhari'de geçer. Ben direkt konuya giriyorum. Orada imanın tanımı var, ihsanın tanımı var. İşte neden direkt onu söyledim? Artık nefsi emmare düzeyinden ibadet nuruyla sıyrılan ve hakkın nurunu tadan kişi kalbi canlanır. Allah'ın her hareketini, her eylemini gördüğünü hisseder. Dil değil, hisseder. Tamam mı? İmani terbiye ve aydınlığın mekanıdır kalp. Ama kalp dönüşkendir aynı zamanda. Farklı alemlerde dolaşır. Bazen sır ve ruh perdesinden Hakk'ın izzetini müşahede eder. Şimdi kalbin gücünü, kalbin ordularını tadan insanın durumunu anlatıyoruz. Hikaye değil. Bunların sırtı yere gelmez Allah'ın izniyle. Yine bazen sır ve ruh örtüsünde meleklerin saflığını ve temizliğini müşahede eder. Müşahede, hisseder. Onların ne kadar seri, ne kadar temiz, ne kadar saf olduklarını hisseder. Aynı şekilde bazen yine bu sır ve ruh perdesinden kalp gözüyle peygamberlerin izlerini ve karakterlerini müşahede eder. yirmi sekiz ulu sırtı yere gelmez, eli bükülmez. Hayatı biz onlardan öğrenerek, onların iz düşümleri üzerinde giderek yaşayacağız. La ilahe illallah Muhammed Resulullah'ın tadını artık hisseder. Kalbinin içerisinde tevhidin egemenliğini hisseder. Ağzından çıkacak her sözün, yapacak her işin, yapacağı her işin adeta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanındaymış ve onu gözetliyormuş gibi o disiplini kazanır. Bunu kazandığı için akıl göz mertebesinden yukarıya yükselir. Her gördüğüne aklı akmaz. Eşyayı okumaya, varlığı okumaya başlar. Çünkü burada iman ve dürüstlük ikiz kardeştir. Eşittir iman direnci kazanır bu insan. Namazını vaktinde kılar. Allah'ım bu namazı ikram eden sensin der. Gece kalkmadığı zaman elem duyar, Kur'an'ı özler. Artık kalbi canlanmıştır. Yine iman mekanı olan, iman mekanı olan kalpteki düşünceler manevi dereceleri, dereceleri anlatan klasik eserlerimizde Ay, Bedir olarak remzedilmiştir. Bunu da bilmenize yarar var. Yine ruh ve sır perdesinin gerisindedir bu süreçte ama kaza ve kadere de nazar eder. Kaza ve kaderi de müşahede etme kapısı açılır. Bir cevizi dini sahada misal olarak düşündüğümüzde cevizin özü kalbin tefekkürüdür. Bu misalde. Bir önceki sohbette bunu örnek vermiştik. Tamam mı? Özetle ve basit bir ifadeyle sağlam ve doğru işler uyanık bir kalpten doğar. İşleri sağlamdır. Kişiliği sağlamdır. Güven verir bu insan. Böyle böyle. Güne ve güce göre şekillenmez. Artık rotası bellidir. Hal sahibidir. Bu mertebede müminlikten Müslim olmaya yükselmiştir. Arif olmuştur. Cenab-ı Hak, Cenab-ı Hak yani kalbin hakikatini idrak edecek esmaya sarılıp o ahlakla da ahlaklanmamızı nasip eylesin. Ben daha önce kısa kısa geçtiğim için kalp mevzusunu burada toparlıyorum. Aslında derine daldığımız zaman kalp emir alemine aittir. Bu aleme ait değildir. Bir önceki sohbette bu şekilde yapmıştım, anımsıyorsunuz. Fizik bedenimiz, Nefsi emmare, su, toprak, hava, ateşten oluşur demiştim. Bunlar bu aleme ait. Bir de sağ tarafımıza, yani yükselişi ifade eden, hurucu ifade eden, miracı, kişisel miracı, tekamül anlamında söylüyorum, ifade eden bu tarafımızda ise kalp, ruh, sır, hafi ve ahfa demiştim. Bunların hepsi emir alemindedir. Günümüzdeki pratik karşılığı şudur. Mesela eşler geçinemezler. Hocam, eşim beni hiç anlamıyor. Anlamıyor. Anlam, kalbe ait bir kavramdır. Kanaat, kalbe ait bir kavramdır. Tevekkül, kalbe ait bir kavramdır. Manevi değerlerin hepsi oraya ait kavramlardır. Burada toparlayalım. Cenab-ı Hak kalbimizi razı olduğu sırat-ı müstakiminde sabit kılsın dini üzerine. İnşallah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tüm ümmeti adına yaptığı o duaya cani gönülden amin diyoruz. Burada bitirelim.